Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Bozbey, Bursa Mudanya ve Köyleri Yardımlaşma Derneği tarafından verilen iftara katıldı. İftara Bozbey'in yanı sıra CHP Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, CHP Milletvekilleri Nurhayat Altaca Kayışoğlu ve Orhan Sarıbal, CHP Mudanya Belediye Başkan Adayı Deniz Dalgıç, MUYAD Yönetim Kurulu Başkanı Sahip Keçici, MUYAD Yönetim Kurulu üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. İftar sonrası açıklamalarda bulunan Mustafa Bozbey, ekonomi üzerine konuştu.
Nereye gitsek, hangi pazara gitsek, hangi çarşıya gitsek insanlarımızın durumu fevkalade kötü. Emekli 10 bin lira alıyor, 20 kilo kıyma parası. Çarşıya gidiyor, çarşıda bir şey alamadan dönüyor. Yine çalışanlar zor durumda, yaşamlarını zor idare ediyorlar. Çiftçisine ve çocuğuna, gencine, kadınına destek olmak sorumluluğu var. Özellikle bu dönemlerde. İnşallah 1 Nisan'dan sonra hiç merak etmeyin, bu dayanışmayı hayvancılık yapanımıza, ihtiyaç sahibimize, çocuklarımıza, emeklimize, gencimize gerçekten büyük bir destek sağlayıp onların da yarınlara umutla bakmasını sağlayacağız.